Evet, herkese merhaba. Bugün Oyun Midi kanalında Minecraft Survival serisinin 4. bölümü geliyor. Tarla işlerine biraz daha el attık. Kamış tarlasını, karpuz ve kabak tarlasını yaptık bu bölümde. Bakalım, umarım hoşunuza gitmiştir. İyi seyirler.
Şimdi burayla işimiz ne yok? Ben bugün şey yaptım işte, yayında yarım saat falan 45 dakika oynadım. Bu şeker kamışlarını falan topladım. Onlar için bugün tarla yapayım dedim.
Hmm.
Ne ihtiyacımız var şimdi onlar için? Beynim durdu ya. Ne yapacağımı unutuyorum. Şeker kamışı. Nasıl ziyade. Çit yapalım bolca. Kovamızı, suyumuzu alalım. Şöyle şuraya bunları at. Buraya. Kova neredesin? Buraya gel. Tamam. Şimdi odun üstümüzde bayağı var. Şöyle şunları çevirelim.
Yemek yoksa yukarıda vardı. Bayağı stokladım ben yemek.
Yemek var var. Sıkıntı yok. Ben de görmüştüm zaten. Balık falan olduğunu.
Aynen.
Altını şey yaparız. Yemekte kullanmayız da altın, ama altın demişim, elmayı. Altın elma falan yaparız. O kalsın burada. Tarımda. O çok işimize yarar.
Hmm. Sıkıntı yok.
Şimdi yapalım. Şöyle. Şöyle versen. Şöyle. Ne lazım? Çubuk lazım.
Hadi canım. Burayı niye kapatmadıysak lava düştüm ben yine. Senin düştüğün yere.
O şey değil mi? Derin oraya.
Orayı kapatayım ben.
Çıkamıyorsun orayı.
Aynen. Orayı kapatayım ben hemen. Sen nereye kuruyorsun şeyi?
Bu açtığımız büyük alana şey kurmamız lazım. Şimdi burada buğday tarlası olarak evin yanındakini kullanırız. Küçük.
Hı?
Burada bir tanesine şeker kamışı için, bir tanesine patates havuç için, bir yere ne bileyim bal kabağı falan var. Karpuz falan getiririz, onları yaparız. Ben bir çit yaptım ama biraz daha yapmam lazım herhalde. Bunlar yetmeyecek çünkü baya büyük yapacağız. Ben ilk başta şeker kamışı için yapacağım bir tane.
Yani elimizde şeker kamışı çok ya.
Aynen. Şimdi kamışı şu şekilde.
O bu su olayı falan yapacak mısın içine?
Bunun sistemini farklı yapacağım. Bunun sistemi biraz farklı. Şöyle söyleyeyim sana abi. Mesela bunda her bir kareye bir su değmesi lazım yanında, o yüzden yani sen kum toplayabilirsen kum lazım bize, kum.
Bayağı su.
O kumlardan topla bayağı.
Tamam ben yaparım.
Normal kum lazım bize şu an.
Hemen bir yukarı çıkayım tekrardan. Şuradan bir hemen şey yapayım. Yani kürek.
Kaça kaçlık yapalım. Bura kaçmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tamam, şurayı da kırsak. 9 mu diyelim? 10 olsun. Tamam. Şimdi buradan çekelim.
Hmm. Cam için mi soruyorsun kumu sen?
Yok, cam yapmayacağız. Kumda daha çok hani şeker kamışı büyüyor ya. Onun mevzusu o.
Hmm, tamam.
Şimdi. Şimdi bir boşluk buraya. Yok pardon, şuradan. Bir boşluk oluyor. Öyle. Aynen. 1, 2, şuradan. Tamam, bu yeter. Fazlasıyla bile yeter. Şimdi ben de geleyim. Hatta bende kum varmış benim biraz. Onları yerleştireyim ben. Getirene kadar.
Ortalama kaç tane 64 lazım sana?
64'ten ziyade bir sen sayayım böyle. 10, 12, 12 çarpı 4, 48 tane lazım bana. Azmış lan.
O ben toplamışım.
Getir getir. Hatta 20 tane de bende var ya.
Bende kaç tane var? 80-90 tane var.
Dursun, lazım olursa. Bak, sistem şu abi. Gel göstereceğim ben sana.
Bir dakika.
Ben hatta bu ilk sırayı göstereyim şöyle. Örnek olsun.
Buraya gel. Mesela sistem şu. Bu ortadan su akacak. O su her kareye değmek zorunda. Şuralara da mesela şuraya şuraya da koyup toprak koy bu iki yere.
Bir saniye.
Kum koy, pardon, toprak demişim. Heh, bu sistemde. Aynı şekilde mesela burayı da kazacağım ben. Burada da şöyle olacak. Yok pardon, burayı kazmıyorum. Aynen burayı da kazıyoruz.
Bir dakika bekle, geliyorum.
Şöyle.
Efendim.
Yani ortaya su yapacağız. Aynı sistem devam ediyor. Ben burayı kazayım. O sırada da koysan. Aynen o sistemde. Yanlış mı koydum? Yok, doğru doğru. Sıkıntı yok. Öyle devam edelim. Tamam. Ne var var bende.
Kova var mı ya? Getireyim.
Sınırsız su yapmayı biliyor musun bilmiyorum ama
Yok, onu bilmiyorum.
iki tane su yetiyor.
Hatırlamıyorum yani.
İki tane su yetiyor bize, onu göstereyim ben sana. Bak şöyle. Mesela gel buraya. Bir tane suyu aman şeye koydum, meşale koydum. Elimdeki şu meşaleyi alayım. Bir tane suyu koydum ya böyle.
Evet.
İkinci suyu mesela bu kareye koydum ya ilk baştaki. İkinci kare değil, üçüncü kare koyarsan şurada bir sınırsız su oluşur. Ondan sonra buradan al, buraya koy. Buradan al, buraya koy. Yani iki kova suyla her türlü. Ya
Birini koyuyorsun, birini diğerini üçüncü kareye.
şöyle bir sistem de var. Onu da göstereyim abi. Gel dışarıda göstereyim onu sana. Gel buraya. Mesela elinde iki kova suyun var ya.
Evet.
Sınırsız su kaynağı şu şekil. 4 kareyi aç. Birini buraya koy. Birini diğer tam çapraz köşeye koyduğun zaman burası sınırsız olur.
Hmm.
Ama yavaş yavaş alacaksın. Tek tek alacaksın suyu. O zaman sıkıntı yok. Burada da bu koyduğum sistem işte. Birinciye koydun ya kareye. Birinci boşluğa. İkinci boşluğa değil. Üçüncü boşluğa koy. Sonra ortadan al geri. Sınırsız
Ortadan
olduğunu nerede anlarsın? Durgun olur su. Su durgun. Akım, akım gibi durmuyor böyle.
Hmm.
Akmış gibi. Bak buna yanlış koydum mesela. Heh, şimdi oldu.
Hep ikiden mi alıyorsun? Yok, başkalarını da alıyorsun.
Yo, burası sınırsız olduktan sonra istediğim yerden alırım orayı ben.
Anladım.
Ondan sonra sana kalmış yani. Ya bura böyle. Ondan sonra üzerimizdeki şeker kamışlarını buraya full dikeceğiz. Şöyle ben dikeyim. Şuraya bir aydınlata duralım. Buranın içinde spawn olmasınlar.
Bir dakika hemen.
Ben bu çitlerin üzerine koyayım şöyle. Bu belli aralıklarla şu çitlerin üzerine koyarsan tamam. Tamamdır şöyle. Etraf aydınlık olursa sıkıntı yaşamayız. Hop. Çikolata. Atı da getirmişsin.
Ha, geliyor.
Ben atı kilitledim bari. Onu getirme aman buraya. Tamam, buradaki bu işimiz bitti bunda. Böyle büyür.
Bu arada sana eğer buldum.
Hayda, ciddi misin?
Hı hı.
Şeyin mi tuttun mu, balık mı tuttun? Balık tutarken mi?
Tuttum aynen. Hatta büyülü kitap çıktı. Eklem bacaklıların Kıyameti 4 diye. Bir tane daha isim etiketi falan çıktı.
Aslında şey vardı ya.
Bir ton şey çıktı yani.
Ben şey indirmiştim. Onu neyle yapıyorduk ya biz? Ha, C. Şöyle. Ne deniyordu buna? Ne indirince oluyordu bu? Unuttum ben bunu. Lafa bakıyorsun şöyle yakınlaştırarak. Optifine, Optifine. Optifine dediğim mesela Optifine diye bir eklenti var bu oyunda.
Evet.
Sana oyunun birçok ayarını açmanı sağlıyor. Onu yükleyince oyunun birçok ayarı açılıyor. O ayarları da mesela ben performansa geçirdim. Bugün biraz daha performansa geçirince daha bir verimli oluyor şu an mesela yayın donmaması, oyun donmaması falan.
İyi o zaman güzelmiş.
Ve C tuşuna bastığın zaman mesela zoom yapıyor bir noktaya oyun içerisinde.
Bu yeni bir şey mi yani?
Ya bunu şimdi herkes kullanıyor. Mod gibi ama aslında oyunun var olan bir özelliği gibi de bilmiyorum tam olarak.
Hmm.
Bakalım ya.
Şimdi biz bu oku bulmak için illa şey mi lazım? Tüy falan mı lazım? Başka türlü yapamayacağız.
Çakmak taşı, tüy ve
Çok mu eziyetli ya?
çakmak taşı, tüy ve ne gerekiyordu? Çubuk gerekiyor.
Ya ok hani çok gerekmiyor da yani.
Çubuk gerekiyor bir de.
Bir de çok şey istiyor yani. Zor bulunuyor yani, bir de kolay değil yani.
Yani onlar tavuk mesela, biz daha şeyi geçmediğimiz için bunu niye almadı bu?
Aynen.
Oyunda lag var herhalde. Bildiğin odun aldı ama almıyor gözüktü.
Aynen.
O daha tepeden düşüyor gözüküyor.
Şu şeyleri diyorum, bunları temizleyelim de en azından spawn olmasınlar yakında.
Zaten yani buraya zaten torçlarız biraz. Tekrar ekeceğiz zaten buraları.
Ya sonra şey yaparız.
Biraz temizleyek. Odun ihtiyacımız da var zaten.
Yukarı tarafa güzel bir orman yaparız.
Aynen. Oo, iskeletler lanetli iskeletler. Bir sana, bir sana. Bir sağ, bir sol.
Oğlum lan ne oldu bir anda?
Öleceğim ben ya. Buralara bir aydınlatayım.
Bir iki tane şey geldi. Her yerden bir canavar geldi.
Baltam kalmamış zaten. Oo, zombi. Karanlık mesela. Şuralar hala karanlık o yüzden. Bu yüzden doğuyorlar. Oo, bayağı bir item düşmüş.
Bayağı sıkıntı.
Düşmüş, itemler düşmüş. Bayağı. Elma melma.
Onu
Aman. Aman dikkat. Şöyle gidelim uyuyalım bence. Hiç. Bayağı bir spamlandılar.
yani şu, bu boş şişe de geldi ha bak.
Boş şey rahat yapılabiliyor ya.
Büyü şey için.
Oha, kafama sıktı kafama.
Lan buraya kadar nasıl geldi?
Sen kendine bir zırh falan yap en iyisi eksilmeden.
Yaptım şey üstteki göğüs şeyi de bitsin süresi.
Ha öyle mi diyorsun?
Hepsini aynen.
Şey yapabilirsin. Mesela onu sıfırdan craftlamak yerine örste tamir de edebilirsin. Eğer mesela craftlamak daha karlıysa craftlarsın. Tamir etmek karlıysa tamir edersin. Mantıklı bu zaman.
Yaptım ya, bekliyorum.
Mesela kazmayı tamir etmek mantıklı oluyor. Veya da baltayı. Çünkü iki taneyle yapabiliyorsun.
Hı hı.
Büyülüyse tamir etmek daha mantıklı. Bazılarında mesela karlı oluyor.
Tabii.
Chest mesela 9 tane zırhın. Belki 9 taneden daha az bir demirle tamir edebiliyorsun. O yönden iyi. Yani üzerim dolmuş.
Tabii o şeye bakmak lazım. Ben de üzerimi boşaltmaya geldim valla.
Orantılı. Şimdi ne var üzerimde? Kemik. Zombi falan filan. Elmayı da alalım.
Ben eğer şu alet edevatın içine attım bak.
Tamam.
İsim etiketi 4 oldu. Şurada tuzak kancası çıkmıştı dün bana.
Tuzak kancası mı? O da normal craftlanabiliyor da çok da ihtiyacımız yok şu anlık, dursun. Orada dursun. Üzerimizde ne var? Tarımla alakalı elma var. Kovaya şu an ihtiyacımız var mı? Şu yapalım. Toprak toprak varmış. Onları atayım şöyle ben. Bunların hepsini bir çit yapayım ben. Bayağı bir çite ihtiyacımız var.
Şu madeni falan düzenleyelim de ondan sonra şey yapalım bir köy mü arayak ileride bir başka biyomlara falan gidelim bir gezelim.
Öyle. Olur, çok iyi olur. Bayağı bir çit yaptım ben şu an. Devam ettireyim ben şurayı.
Ben de biraz daha balık tutayım bakayım neler çıkacak. Şimdi insan merak ediyor ne çıkacak diye.
Şimdi <laughs> o merak duygusu zaten her şey yaptırıyor.
Ne vallahi.
Şimdi burada ne var başka? Ne tarlasını yapabiliriz buraya? Yapalım bu sefer. Bu daha da başka bir şey. Bunda biraz daha sistemli.
Patatesimiz vardı bizim dört tane onlara toplayalım da çoğaltalım.
Ektik onları ektik oraya da onları zaten ayrıyeten çoğaltacağız. O şimdi orada gerisin onlar. Ben burada şeyi yapacağım.
Zaten bunlar olmuş zaten Mehmet. Yok ama ay olmuşlar.
Burada şöyle bir durum var ki bir dolu bir boş, bir dolu bir boş şeklinde yapacağız. Ve su yapmamız lazım. Suyu nasıl yapacağız burada? O da şöyle. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. 5. bu. 1, 2, 3, 4, 5 bu. Buraya bir su. Değil mi? 1, 2, 3, 4, 5.
Ya bu suyun üstüne koyduğun şey var ya hep zıplatıyor ya.
Suyun üstüne koyduğum şey.
Şey var basama koymuşsun ya.
Sen otomatik zıplama mı açık sende?
Bilmiyorum ki. Ekelim tekrardan.
Ayarlar.
Patatesi kaç tane? 28 tane patates oldu. Güzel patates yapalım. Buraya komple patates yapacağım.
Ben ne yatacaktım üzerimden? Heh. Sistemini yanlış yaptık. Şimdi neyse böyle olsun bu. Yani eksik olsun. Çok önemli değil. 1, 2, 3, 4, 5. 5'i böyle açtık. 3, 4. Böyle açalım.
Şimdi bu tarlayı da fazla büyütmenin mantığı yok. Şöyle çekelim. Evet. Ben bana acil bir balta lazım. Yapayım hemen.
20 tane ekmek. Onu da koydum buraya tekrardan.
Şöyle devam ettirelim. Fazla bile gelmişiz aslında. Hiç gerek yok. Buraları kapatalım. Mı acaba? 1, 2, 3, 4. Üstüne çit çekelim. Toprağı alalım. Kapat. Kapat. Şöyle. İşimizi tamamlayalım. Buraya da şey yaptık. Ne o? Balkabağı için, balkabağı ve karpuz falan için.
Tarla mı?
Su lazım bana buna. 2 tane. Hemen alayım. Bir tane değil aslında. Çok lazım da. Neyse. Şuradan bir iki tane daha alalım. Hop. Şöyle bir tane koyduğumuz zaman şimdi bu sistem nasıl oluyordu? Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş. İlk önce bize ne lazım? Slab lazım. Tahta slab yani basamak. Bayağı yapmışız zaten slab'i. Fazla fazla yeter. Bunların üzerini bir kapatalım.
Aralık ayında güncelleme geliyormuş oyuna.
Hangi oyuna?
Minecraft'ta.
Nerede yazıyor?
Biraz önce YouTube kanallarında şey duydum da videoda 1.18 geliyormuş Aralık ayında.
Ha öyle bir şey görmüştüm, doğru doğru. Öyle bir şey dedim.
Yeni bir tane hayvan eklenecekmiş.
Denir.
Yani kutu çalan diyor, yani Enderman gibi.
Allah Allah.
Hı hı.
Oto zıplamayı sen kapattın değil mi abi şu an?
Kapattım.
O kanser eden bir şey. O normalde de insanı sinir ediyor. Her yerde kendiliğinden zıplıyor ya.
Yani bir dakika ben telefona bakayım da.
Bak abi.
Efendim, geldim.
Ben de işte bu şeker kamışı tarlasını şey yapıyorum. Bunların üstünü kapatıyorum. Düşmeyelim onun içine.
Ha, aynen.
Yarım basamakla. Burada tamamdır.
Şu balıkları ben tekrardan pişireyim.
Ledlerin üzerine biz meşale koyabiliyor muyduk? Bir bakayım bir. Koyamıyoruz herhalde.
Elmayı nereye koyduk biz?
Elma şeyde, tarım sandığında. Ne yapacaksın ki?
Ha, tarımdaymış, tamam. Yok, bir tane var da onu koyacağım.
Ha, oraya koyacaksın. Ha.
Aynen.
Altın elma yapacağız ona da. Şimdi çapa lazım.
Aynen.
Çapa çapa çapa.
Yapayım getireyim mi?
Gelmişim zaten ben de ya, yapayım hemen. Öne fazla bile yaptık. Bunda nasıl yapacağız? Bunda şöyle. Bir dolu bir boş, bir dolu bir boş şeklinde. Onu da buraya yapsak olmaz. Onu dolu yapsak onu dolu yapmamız lazım.
Bura böyle olacak abi mesela. Şu stil bak. Desen gibi olacak.
Bu şey mi peki? Patates için mi?
Yok, bu bal kabağı, karpuz.
Aa, he, aynen. Büyük olduğu için.
Ya, yana atlayacak ki kendini bir yana atacak ya.
Aynen.
O mesele. Bu sıkıntı oldu işte. Burası. Neyse bura onun üstüne atsa da bir şey olmaz. Bu sistemle bir yapalım bakalım ne olacak. Yarar herhalde bu ya. Bu da olacak normalde. Sistemi bozmayalım böyle. Bu şekilde devam edelim. Buraya yanlış oldu. Tamam. Hop hop hop. Hop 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 hop. Böyle tam gaz devam. Tamam. Buraya da yaptık mı? Buranın işi tamam. Bal kabakları vardı, onları alalım hemen. Yatış. Bunları atayım buraya. Fazla yaptığımız şeyleri atalım. Karışığa selekleri atalım. Tarımda ne var bal kabağımız? Nerede? Burada. Hepsini tohum yapalım bunların. 6 tohum. Fazla bir yapı tohum. 1, 2, 4, 6,
Normal bal kabağını şey yapabiliyor musun tohum?
9, 10, 13, 14, 15, evet. 17, 18, 19, 20. Crafting table, evet, envanterindeki craft bölümünden yapabiliyorsun. Oraya koyuyorsun, direkt dönüşüyor zaten. 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 33, 5, 36. Tamam, eldekilerin hepsini diktik. Burada işimiz kalmadı.
Bir toplayayım ben ya.
İki tarlayı da yaptık şu an. Onları hiç yapma. Onları full 3 boy olsun öyle toplarsın. Hiç uğraşma.
Tamam.
Full time oldu.
Bir uyuyalım o zaman, sabah olsun.
Aynen. Bayağı iki tarla bitti ya. Bir tane daha yapsan zaten tamamdır işi. Let's go.
Evet. Bu bölümün de sonuna geldik. Açıklamalar kısmına Discord bağlantısını ve sosyal bağlantıları ekledim. Oradan takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. İlerleyen bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.